Selamünaleyküm gençler. Çıkmış bir matematik sorusuyla karşınızdayım. Hocam bunun neresi çıkmış soru? Bu bildiğin klasik soru. Siz bizi koparıyorsunuz, bizi yiyorsunuz, bizi teşkaleye getiriyorsunuz. Hayır gençler, hiçbiri değil. 2023 ALES sınavında karşımızda bu soru geldi. Hocam bizim ALES'le işimiz yok. Biz TYT ve AYT çalışıyoruz. Biz bu sınavlara hazırlanıyoruz. Hocam bunlarda da yani basit sorularda da ya da klasik sorularda çözmeden üst düzey sorulara çözemezsiniz. Hocam veyahut da biliyoruz. Bu beyninize bir gönderme olsun gençler. Bir hatırlatma olsun. Şimdi bu tarz sorularda ne yapıyorduk gençler? Küçüğe göre hareket ediyorduk. Üst tarafta 8 faktörlere göre hareket edeceğiz. O zaman ben 10 faktörleri 8 faktörleri benzetirsem ne yapmam lazım? 10 çarpı 9 çarpı 8 faktörleri kadar açarım. Aynısını 9 faktörleri için yaparsam ne olur? 9 çarpı 8 faktörleri olur. Ben o zaman bakın 8 faktörler, 8 faktörler, 8 faktörler oldu. 8 faktörler ortak parantezini alabilir miyim? Evet. Bu durumda burada ne kaldı gençler? 10 çarpı 9 kaldı. Burada ne kaldı? 9 kaldı. Eksi 9. Önünde eksi var çünkü. Burada ne kaldı? Hocam orada bir şey kalmadı derseniz sıçarsınız. Burada eksi 1 kaldı. Hocam 1 kalmadı mı? Önünde eksi var. O yüzden eksi 1 kaldı. Payda kısmına geldiğimiz zaman gene küçüğe göre davranacaktık. O zaman ne yapmamız lazım? 6 faktörlere göre hareket etmemiz lazım. 7 faktörler 7 çarpı 6 faktörler şeklinde, 8 faktörler ise 8 çarpı 7 çarpı 6 faktörler şeklinde olunur. Ben bunda 6 faktörler parantezini alırsam ne kalır gençler burada? 1 kaldı. Burada ne kaldı? 7 kaldı. Artı 7 dedim. Ve burada ne kaldı? 8 çarpı 7 kaldı. 8 çarpı 7 kaldı. Parantezimizi kapattım. Buradan ne gelir gençler? Şurası 90 eksi 10 yapmaz mı? Buradan da 80 gelmez mi? Evet. Parantezin içi 80 geldi. Paydada ne gelir gençler? 8 çarpı 7 56 artı 8 yaptık. Ne geldi buradan da? 64 geldi. Hocam 8 ile 64 bir benzerlik var mı? Var. Yani sadeleştirmek için bir ortak böleni var mı? Var. Ne? 8. O zaman her tarafı 8'e bölelim. 8'e böldüm 10 geldi. 8'e böldüm 8 geldi. O zaman ne oldu? 8 faktörler çarpı 10 geldi. Bölü 6 faktörler çarpı 8 geldi. Hocam ben buradaki 8 faktörleri ise 6 faktörlere benzetebilir miyim? Evet. Buradan ne geldi? 8 çarpı 7 çarpı 6 faktörler gelmedi mi? Evet hocam. Buradaki 6 faktörlerle buradaki 6 faktörler birbirini götürmedi mi? Evet. Buradaki 8 ile buradaki 8 birbirini götürmedi mi? Evet. Paydada ne kaldı? 1 kaldı. Bizim için önemli değil. Ne kaldı sonra? Üst tarafta 10 ile 7 kaldı. 10 çarpı 7'den ne geldi gençler? 70 gelmedi mi? Evet hocam. Yani cevabım Adana oldu. Vurdum cevabımı Adana'ya, yoluma devam ettim.